Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin umreleri sahabeye sorulunca sahabi erba'an, dört umre yapmıştır diye cevap veriyor. Yani Allah Resulü hayatında dört umre yapmıştır. Birincisi Umretel Hudeybiyeti fi zilka'deti haythu saddehul müşrikun. Müşrikler onu Mekke'ye girmekten engellediklerinde Zilkade ayında yapmış olduğu Hudeybiye umresi. Yani o da umre sayıldı. İkincisi ve umreten minel amil mukbili fi zilka'deti haythu salihahum. Müşriklerle anlaşıp ikinci sene aynı Zilkade ayında gelip üç günlük umre yapması. Üçüncüsü ise ve umreten el ci'rane iz kaseme ganimete urahu Huneyn. Huneyn'in ganimetlerini dağıttığı esnada Ci'rane'de ihrama girip Mekke'de e, tekrar umre yapması. Ve dördüncü umresi de ve umreten ma haccetihi haccetül veda, veda haccında yapmış olduğu umre. Bu da dördüncü umresi diyor sahabe, bizlere aktarıyor. Ka- kaç hac yapmıştır diye sorulunca da gâle vahide, sadece bir hac yapmış, haccetül vedayı yapmıştır diye cevap veriyor sahabe radıyallahu anh.